Ne oynuyoruz oğlum? Egemen Kaan burada, ben buradayım, Emirman burada, Elif burada. Çok sağ ol, çok yardımcı oldun gerçekten.
Hayır, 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 hayır,
Yani...
Herkes O2'ye gelsin.
hayır.
O2'ye gelsin, O2'ye.
Bir de ben Egemen.
Kimse söylemesin ne olduğunu.
Aa Egemen nasıl öldün oğlum sen ya?
Aa kim yaptı?
<laughs> Oğlum böyle değil, bu oyun böyle olmuyor.
Abi.
Ne oyun oğlum artık?
Kırmızı.
İfşa oldum zaten.
Herkes kırmızıya.
İfşa oldum zaten ben.
<laughs> Tamam.
İfşa etti beni.
<laughs>
Diyor ki bir de ben açılış yap. Katil sensin. Dedirme oğlum, çaktırmayacaksın bunları.
Victory.
Ne olmaz?
Benimki birazcık geç başlıyor.
Tamam.
Tamam, reklam.
155 like bekliyoruz sizden.
Ve bakmasın.
Daha fazlasını istiyorsanız lütfen kendi telefonunuzuna baksın ya.
Kimse bakmasın.
Bu nedir ya? Evet. Kimse birbirine bakmasın lütfen. Şimdi bir tane impostor var. Impostor katil oluyor. O işte ya milleti böyle gizli buldu. Diğerleri de görev yapıp tamamlayacak.
Bir yapacağım şeyi yaptım.
Yap.
Bu garbage'in yani çöpü uzaya attım.
Hayır, kimse öldüğünü söyleme. Sese gel burada. Bakalım burada birini öldürmüş mü?
Ben de oraya geldim.